Merhaba arkadaşlar, ben Gian GamerTR ve bugün Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Emirhan var.
Selam.
Of ya, şu taş kılıcı alacak. Yine. Ortaya gidiyorum ben direkt.
Orta.
Allah. Bir tane mantar.
Başım geldi ya. Gele gele. Nereye gidiyorsun?
Oh. Neredesin? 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 Hayır tamam, arkandayım. Ay o nerede? Neredesin ya?
Ben seni gördüm.
Ben seni göremedim. Aha gördüm. Tamam. Tamam, koş koş koş. Arkandayım.
O tarafa gitme. Orada çok
Aynen aynen. Adamlar aldı ya. İki yerde şey var.
Sağa gidiyorum. Enişte kılıç var.
Aynen işte. Ben onu diyordum. Al sen.
Kompas buldum.
He, o adamları gösteriyor. Yeni geldi. Bak onu al. Ha ha. Chest. Buradan nasıl alacağız ya?
Alamıyorum. Orada şey var. Gel. Aa, ben
Dur alıyorum ben. Aha bir tane kompas çıktı.
Tamam, kompas var.
Çok acıktım. Aha mantar güveç.
Bende de mantar güveç alamadım mı ben ya?
Sen al. Şurada da bir tane chest var galiba. Aha aha. Şurada da bir tane var da adam galiba almış büyük ihtimal.
Ya hiçbir şeyimiz yok ya.
Yukarısı.
Aşağıda adam var. Hiç adamın yanına uğraşmıyorum çünkü. Aa, geldi. Adam burada.
Neredesin? Aha chest.
Balta falan bir işe yarar ya.
Aynen.
Açıklıyorum açıklıyorum koşamıyorum.
Ben bayağı bir aç değilim pek.
Çok çok acıktım ya.
Aynen bunda aç. Neden söylüyor? Aha chest.
Yaprak nasıl?
Aha.
Yemek çıktı mı?
Aa, demir kas çıktı. 5 tane ok çıktı. Bir de iksir çıktı.
Bir suyun altında belki çalar.
Var. Ama nerede olduğunu bilmiyorum.
Yok galiba.
Oo.
Çok feci acıktım yani. 3 açlık var sadece.
Aha şurada olabilir mi? Şurada bir boşluk var ama.
Yakındaki şeyleri gösteriyor.
Ben bir Allah.
İsmini falan gösteriyor. Senin ismini gösteriyor.
Ben de şu anda seni göster.
İyi ya, başka bir Bakarız.
Aha chest. Ya.
Hiç mi bir şey çıkmadı?
Almışlar. Aha bir tane daha chest. Kesin almışlardır. Aha. Bir tane pusula. Kompas.
Koş ekmek.
Ben de var.
Ekmek falan var mı?
Koşmayayım da.
Koşamıyorum ben zaten. O kadar
Eskiden biraz daha geç başlardı. Şimdi çok erken başlıyor. Aha chest. Ya üf, ne çıktı ya. Bak.
çok güzel.
<laughs> Aynen bu
Çok şey. İşimize yarayacak şey çıktı.
ben buna dalacağım.
Olmazsa ölürüz zaten.
Aynen ölü bitki zaten. Şurada bir chest var. Bir bakayım. Hadi. Altın kask al.
Şu an en çok ihtiyacım olan şey yemek.
Şöyle burada olabilir mi?
Bence şu dağ tarafına çıkalım.
Şuraya mı? Tamam geliyorum.
Bu yabancı server mı?
Bilmiyorum ya. He he. Şey mi?
Server.
Hı, evet. Aha chest. Kesin almamışlardır he.
Hiç almamışlar zaten. Balta çıktı.
Oo. Aha bir tane daha chest var. Oo bir tane daha chest var.
Zehirlen.
Oo taş kılıç.
İyi.
Oo. Tamam.
Neredesin?
Bilmiyorum. Çok değişik.
Sana doğru geliyorum. Pusulayla.
Ya burada kaldım. Ya burada değil.
Yaprakları kırma mı? Pusula işe yarıyormuş ya. Sen mağara
Aha taş kılıç. Ay tahta kılıç. Gel.
gibi bir yere mi girdin?
Ha evet. Al taş kılıç. Ay tahta kılıç. Pantolonu da sana atayım al. Arkanda. Ben zaten demir kask var bayağı. Şimdi pusulayı. Ya ama seni gösteriyor bu pusula ya.
Bir şey varmış gibi oluyor.
Bakayım. Bunu aldım mı bunu ben? Oha.
Almamış.
Tamam. Ben yukarı çıktım ama. Adam öldürmeye gidelim bence.
Adam olursa.
Aha.
Bir de yemek.
Altın kılıç.
Hiç mi yemek çıkmadı?
Aha çıkmış çıkmış al. Aa, ben de çok acıktım lan. Al. Çıkmış görmüyorum.
Açlıktan ölüyorum.
Bunu aldık mı? Almışız. Aa, chest. Almadık hem de. Gidiyorum. Burada da olabilir. Hayır hayır, canım gitmesin. İnşallah yemek çıkar.
Ben buradan
Yemek yemek yemek. Oo, iki tane çiğ tavuk.
çiğ tavuk yemem bence.
Yedim.
Az önce yedim diye.
<laughs> Zehirlendim ben. Of ya, koşmayayım o zaman.
Ben hala koşamıyorum. Yemek yemem lazım.
Oha.
Dur.
Sen neredesin?
Buluruz birbirimizi. Geliyorum. Suladan gel.
Pusula. Aha, seni gördüm ben. Ben de pusuladan.
Tamam gel.
Of ya, çok kötü oldu bu, niye mi? Ne yedim ki?
Ya adamlar şu an iron set falan yapmış olabilir mi?
Olabilir vallahi, demir kılıç falan yapmışlar. Belki.
Eğer bunu kazanırsa.
Hayır.
Ne oldu? Yaşam mı?
Düştüm. Bunu kazanırsak var ya.
Efsane olur.
Aynen.
Şuradaki domuzları
Adam öldürmeye gidelim diyeceğim de seni gösteriyor bu ya. Aa, domuz. Hayır, kıracağım ben.
kolay kolay
Bak şurası deathmatch galiba. Ortaya gitmiyor. Deathmatch'te.
oyunumuz farklı bir sistem var. Gemiye gidelim.
Aha, gemi aynen.
İnşallah gemi çıkar.
Hadi sadece yemek çıksın ya.
Ya ortadan da hiçbir şey çıkmadı ki bana. Açtım chest'e bir tane mantar
Bende örümcek ağı çıktı ya. Belki koyuluyordur. Aha, koyuluyor mu acaba? Koyulmuyor işte.
Bu ne abi ya? Hiçbir şey yok.
O zaman gemiye de girmişlerdir. Aa, burada da bir chest var.
Ya var mı? Balta var, taş balta Yiğit baş çıktı.
Yine pusula ya. Pusula. Pusula çıktı gibi. Neredesin sen?
Pusula.
Aha aha aha.
Arkandayım.
Chest.
Arkana bak.
Oo. Taş balta ve çiğ tavuk yine.
Şurada chest var. Çiğ tavuk.
Hep çiğ yiyoruz ya.
İki tane kask var. Dört tane nedir?
Birbirimizi bulmak için.
Aa şey çıktı. Fishing rod. Aa chain buz çıktı.
Oo. Aslında biz kaybolsak bir şey olmaz he. Çünkü <laughs>
Aa adam var. Adam var. Adam var. Adam var. Adam var. Aa senmiş.
<laughs> o iki tane chest var.
Dur geliyorum sana. Bu chain buz satacağım.
Şu buradayım buradayım buradayım, arkandayım.
Bir de bana bir dakika ya. Buradaki adam olmasın.
Korkuyorum. Gel. Aha chest. Gördün mü bunu?
Görmedim, almadım.
Aha. Pantolonum yoktu. Altın Oo, aynen tutsana.
Balık tutalım mı?
Ben seni koruyayım. Ben koruyayım, sen tut.
Gemiye gidelim sonra.
Gemiden tutarız.
Hadi gel.
Gemiye nereden giriliyor? Ha, buradanmış. Ben gemiye girdim. Aha 3 elma. Sonunda ya, gel. Bir de boşaltmamışlar. Oh yeah. Bir tane al.
Chest'te başka başka şey chest'ler falan da vardır. Ama çok sağ ol ya.
Bir şey değil. Aha chest. O, iki bir elma çıksın. Aha boş. Ya onu ben aldım. Ay, şey. Ha yatak.
Üst kata falan var.
Aha chest.
Çiğ tavuk var da yemek yapamam.
Seyirli.
Verdim çiğ tavuğu, yemek istemem.
Aha.
Zehirlenirim falan.
Aynen.
Çankları kırmadım.
Ben koşmuyorum zaten, zor yemek bulunuyor. Bir de ucunda falan bir şey. Aa chest var. Şeyde şurada.
Ne oluyor ya?
Gel.
Ne oluyor?
Sen neredesin? Hı. Ben de. Aslında uzaktasın. Burada chest vardı. Oha, burada bir sürü chest varmış ya. 4 tane chest gördüm. Hatta 5 oldu. Aha 6. Uf, al gel gel, taş kılıç var. Enchantlı taş kılıç var.
Ben de bot
2 tane karpuz var. Burayı boşaltmamışlar galiba. Burada da var. Zincir bot var. Bunu da sana veririm. O daha 3 tane daha var. Gel. Şimdi.
Nerede? 3 tane var.
Al şunu. Allah kalkamıyorum. Ya bir ay al. Al taş kılıç. Enchantlı'yı aldım ben. Ya da enchant. Sword of Herobrine yazıyor. Bak şurada da uzakta da 2 tane var. Bir de 2 tane karpuz var.
Şuraya, buraya gelmemişlerse buraya da gelmemişlerdir.
Aha.
Fırınlara baksana, belki orada bir şeyler vardır.
Ben beyaz.
Zırh aldım ya.
Ben orada değilim. 2 tane karpuz çıktı. O şu an açlığım full.
Çiğ tavukları versene bir. Var mı iki tane?
Var.
Ver, gel pişirelim.
Şeyler mi?
<laughs> 3 tane şeyim fırını. Ay. 3 tane baltam var tahta. Geliyorum, bekle, koşmuyorum da. Şu chest'e bakayım bir.
Ben bir tane kılıç attım. Başka bir baltayı
Oo, çakmak taşı çıktı.
demir olsa taş kılıç
Ay çıktı çıktı. Aa, bir tane daha çiğ tavuk çıktı.
Tamam gel, ben burada pişiriyorum.
Adamlar. Biz yemek pişiriyoruz.
Gel.
Geldim. Oo.
Hemen şu ilk baş.
Şu birincisine koyuyorum.
Şurada şurada şurada.
Pişmiyor. Aa, pişmiş.
Bunlar senin olsun.
Bir tane aldım. Al bir tane.
Al sen onları.
Yok yok, ben fullüm zaten şu anda.
Tamam.
Çakmak taşı. Aa, bir tane daha varmış. <laughs> Ben pişiriyorum bir tane.
Sen şu kaleye girdin mi? Kale gibi olan.
Bilmiyorum. Gireriz.
Altın.
Almayı almışım.
Wooden sword var iki tane. 10 tane kompas var.
Geliyorum. Pişiririz. Bana kaç tane? 18 tane kompas var ya.
Bende 18 artı 3 var.
Neredesin? Pusula gösteriyor zaten. Geliyorum.
Kale gibi yerdeyim.
Aha chest. Almışsın galiba. Yani ben belki başka birileri almıştı. Ben yukarıdayım.
Geliyorum sana. Gördüm. Başka adam var. Adam var.
Aha, gemiye girdi, gemiye girdi, hadi. Allah. Gördün değil mi adamı?
Hı hı.
Geliyorum. Ben biraz...
Adam bana geliyor.
Geri gel, geri. Ben gel.
Ben de kaçıyorum. Oha, adam öldürüyor. Öldürüyor.
Hayır ya.
Of ya. O elindeki kılıç var ya senin.
Öldürdüm adamı.
Ençli. Ençli kılıç baya baya güçlü.
Öldürmüştüm adamı, ne güzel ya.
Acayip.
Of neler çıktı. Oo, oy oy. Şimdi
Senin ençli kılıç var ya. Çok güçlü. Öldürür. İki vuruşta öldürür adamı.
Oha. Of, yemeklere bak. <laughs> 64 tane falan.
İzleyemiyorum ki seni de. İzleyebilsem.
Aynen. Oo, 33 tane elma. Başka şu demir kask alayım. Birileri falan var. Altını bırak. Oo.
Oğlum giremiyorum ki içeri. Arkana saklan birisi.
Ben de var ya, arkasından öldürdüm adamı.
İzleyebilsem seni izleyeceğim de. İzlemiyorum.
Hop hop. Of. Adamın kullandığı bende de varmış zaten.
O işte
Bir dakika geliyorum. Bir dakika geliyorum.
Ben de başka oyuna mı girsem? Şöyle
Ben ölmüşüm.
Ölmüş mü?
Ha.
Tüh be.
Allah kapandı.
Onun gördüm seni.
Ya ne oluyor ya? Neyse. Bir videonun sonuna geldik. Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Dot dot. Videonun sonuna geldik. Videonun daha sonuna geldik.
Bay bay.
Hoşçakalın.